Bugün yaşadığımız en büyük adaletsizlik hepimizin bildiği üzere Gazze'de dökülen kanlandır, kanlardır. Gazze'de dökülen her damla kan insanlığın vicdanına düşmüş kara bir lekedir. Mazlum çocukların çığlığı, annelerin feryadı tüm dünya tarafından duyulmalı, adaletin sesi yükselmelidir. Dualarımız ve desteğimiz Filistinli kardeşlerimizledir, Gazze'dedir. İnanıyoruz ki zulüm ile abad olanın sonu hüsrandır. Gazze özgür olacak, Kudüs bağımsız kalacaktır. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Buradan, buradan kıymetli başkanım, değerli meclis üyeleri bir teklifte bulunmak istiyorum tam bu konuyla alakalı. Malumunuz eğitim öğretim yılı önümüzdeki hafta başlayacak. Öğrenciler, öğrenciler e, okul e, dönemine giriyorlar. Bir belediyemizin, belediyemizin de inşallah koordinesinde, kontrolünde öğrencilerimize bir Gazze ile alakalı bir resim yarışması yaptırsak, bununla alakalı kültür merkezlerimizden bir tanesinde bunları misafir etsek, oraya bir sergi olaraktan yapsak, oraya e, hem yerel basınımız hem ulusal basınımızı da davet etsek, bizler hepimiz orada bir ziyarette bulunsak, orada üç tane bir aramızdan seçilen jüri kapsamında oradan üç tane en güzel resmi de oylayaraktan orada e, bu kardeşlerimize, ufak öğrenci kardeşlerimize de bir e, ödül olaraktan inşallah verirsek, buna bütün gruplarımızın e, hayır diyeceğini düşünmüyorum. Herkesin destek vereceğini düşünüyorum. İnşallah biz de Büyük Birlik Partisi olaraktan bu e, şeyin, olayın, durumun içerisinde inşallah olmaya gönüllüyüz. E, sizlerin destekleriyle inşallah bu teklifi yapalım başkanım.
Tamam, bir nefes al. Sözlü önergenin kabulü cevaplanmak üzere başkanlık makamına havalesi oyla tasvip kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet.
Resmileştirelim ki havada kalmasın yani kayda geçmiş olmasın bir şey değil.
Evet başkanım, çok teşekkür ederim hassasiyetiniz için.
Artık takip edersin.
Tamam başkanım, teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Evet.